Başkanım hoş geldiniz yayınımıza.
Kahramanmaraş Büyükşehir Belediye Başkanı Hayrettin Güngör, İsmail Kılıçarslan ile Ramazan Mübarek
İsmail Bey, çok teşekkür ediyorum. Hoş bulduk.
Başkanım, benim bu programda değişmeyen
programında video konferans yöntemiyle konuk oldu.
Valla İsmail Bey, öncelikle çok teşekkür ediyorum. Aracılığınızla da hemşehrilerime hayırlı Ramazanlar diliyorum.
Başkan Güngör konuşmasında koronavirüs salgınının Ramazan ayına denk gelmesindeki etkilerini anlattı.
bir ilk sorum var. O soruyu size de sorarak başlamak isterim. Ramazan
Dünyayı derinden etkileyen, ülkemizde de etkileyen bir süreçle karşı karşıyayız. Biz Ramazanlarda işte ortak iftarlar, Ramazan çadırları, toplu iftarlar, davet bu şekilde millet olarak, Anadolu olarak böyle bir kültürün sonucunda Ramazan geçirdik. Ama bu Ramazan'da sevdiklerimize gidemiyoruz, dostlarımıza gidemiyoruz, yakınlarımıza gidemiyoruz, toplu iftarlar yapamıyoruz tabii. Böyle bir süreç yaşıyoruz.
Güngör son olarak belediye olarak pandemi sürecinde aldıkları tedbirlere değindi.
Bir taraftan malum bu pandemiyle ilgili, salgınla ilgili bir takım tedbirler aldığı bir dönemdeyiz.
Bu süreçte Ramazan çadırı yerine ihtiyaç sahibi ailelere günlük sıcak yemek gönderiyoruz dedi.
Ben
Özellikle son 20 yıllık, 30 yıllık süre içerisinde iftar çadırı geleneğimiz oluşmuştu. Belediyelerimiz Ramazanlarda iftar çadırları oluşturup orada iftar çadırlarında işte yolda kalan, belde kalan veya işte toplu halde iftarlar yapılıyordu. Bu belediyelerimizin en önemli Ramazan etkinliklerinden biriydi. Tabii buna bağlı olarak da çeşitli etkinlikler yapılıyor idi. Bizim şehrimizde de aynı şekilde diğer belediyelerin yaptığı şekliyle bu Ramazan iftarları, çadırları yer alıyordu. Ramazan çadırı uygulamasının biraz farklı bir aşamasına geçelim. Yani Ramazan çadırı uygulamasını biraz daha az tutalım. Bunun yerine ihtiyaç sahiplerine gıda desteği olarak bunu yapalım dedik. Biraz yaparken de tereddüt yaşamıştık. Acaba nasıl bir etki tepki olur diye. İnanın çok yüksek düzeyde bir memnuniyet gördük. Yani Ramazan çadırını azaltıp gıda yardımını önceliklendirmemizden şehrimizde, hemşehrilerimizden çok büyük bir destek gördük.